Neyin var, bir evin mi? Bir tarlan mı? Bir dükkanın mı? O zaman bil ki, sen sadece sahibi değil, emanetçisisin. Kur'an ne diyor? Açık kitap, mülk elinde olan Allah ne yücedir. O her şeye kadirdir. Mülk Suresi, birinci Ayet, mülk, sadece tapuda yazmaz. Kalpte yazılır, dille zikredilir. Eğer Allah'ın verdiği mülkle şükretmiyorsan, o mülk sana değil, sen o mülke hizmet ediyorsun demektir.
Kanal sıfır dört,
Zenginlik, servet, mal. Hepsi bir imtihan. Ve o imtihanın en güzel cevabı, zikir. Bugün altmış altı defa zikret, ya Malik, ya Vekil. Ey mülkün mutlak sahibi Allah'ım, ey her şeyi hakkıyla yöneten vekilim.
Kanal sıfır dört,
Sen verdin, sen alırsın. Verdiklerine şükrederek zikretmek istiyorum. Unutma, sadece mülk sahibi değil, zikrinin sahibi ol. Evinde otururken, dükkanını açarken, arabaya binerken, tarlanda gezinirken. Zikret, zikret ki, malın bereketlensin. Zikret ki, mülkün seni değil, sen mülkünü yönetesin.
Kanal sıfır dört,
Konuşma balonu şimdi yorumlara yaz, ya Malik, ya Vekil takip edenin isminin sırrını veriyoruz. İsmini yorumlara yaz. Mülk Allah'ındır. Sen de dilinle bunu ilan et.
Kanal sıfır dört.